Beyler bayanlar merhaba. Bugün ikinci gün. Saçın başın hal benim uyanınca çok kötü oluyordur. Dur, dur, dur. Heh. Daha iyi. Aynen. Bak dün bir tık geç kalmıştım ama bugün tam 6. Mükemmel. Şimdi ben her gün aynı şeyleri yapacağım ama her gün aynı şeyleri paylaşmak acaba millet der mi ki bu değişik, niye her gün aynı şeyleri paylaşıyor diye. Çok da umurumda, boş ver. Hadi geçelim. Bay bay. Tekrardan merhabalar. Şimdi sporumuza geçtik yine. Dün olduğu gibi. Dün olduğu gibiden değil de ben artık her zaman olduğu gibi diyebilmek için 3. 4. videoyu <laughs> bekliyorum zevkle. O da ayrı mesele. Zaten ilk videoda anlattığım için anlatmayacağım sporun nasıl olduğunu ya da ne düzenle yaptığımı, hangi hareketleri kaç set yaptığımı. Bunun için ilk videoya gidebilirsiniz tabii ki. En sona videoyu koymayı planlıyorum becerebilirsem. Uzun zamandır YouTube'la haşır neşir değilim çünkü bundan çok uzun zaman önce kanal açmıştım çünkü. Onun da 2000 abonesi falan vardı, bir tane salak arkadaşım yüzünden battı o. Gitmiş abone kasma yerlerine girmiş. O yüzden kanala ban attırttı. Bütün emeklerim mındar olmuştu. Şimdi zaten abone, beğeni, yorumdan çok şey yapmak, yani ondan dolayı girmedim aslında. Baya kendimi kaydetmek, bir video blog artık Özçekim ne denir ona? O tarz bir şey için girdim daha çok. Çünkü kendime nasıl diyeyim, gelişimimi kaydetmek istiyorum. Yakında vücudumda paylaşacağım ki 2 ay sonra vücudumun arasındaki farkı görebileyim tam olarak. Haftada bir zaten ekstra vücut paylaşımı yapacağım. Nasıl diye hani sizin merakınız falan filan da değil. Şu an izleyicim de yok zaten. Ama canım sağ olsun. <laughs> Bir şey olmaz. Öyle yani. Ama sandviç yapıyorum bu arada. Sandviçlerim çok iyidir ha. Neyi neyle paketleyeceğimi, neyi neyle yapacağım böyle çok iyi bilirim. <laughs> Fresh olsun, ağır olsun, işte ne tarz bir şey istiyorum, acısı olsun, şey olsun. Çok iyi ayarlarım yani. Ben zaten bu düzende ruh, zihin, beden üçlüsünü geliştirmeyi planlıyorum, amaçlıyorum. Zaten en nihayetinde herkesin amacı bu olması lazım ama bunu daha çok size teşvik etmek amaçlı bu tarz videolar yapıyorum bir yandan da. Hani tek gelişen ben olmayayım. Benimle birlikte artık abonelerim mi desem, beğenenler mi desem, yorumlar mı desem, izleyenler mi desem artık herkesin gelişmesini istiyorum benimle birlikte. İlerideki seyircilerim için söylemiş olayım şimdiden. <laughs> Zaten videonun süresine bakınca da insan bazen diyor ki ya ben bu kadar süre ne konuşacağım? Hani artık gün geçtikçe anlayacağız ya. Bakayım bu kadar süre ne konuşacakmışım. Sandviçlerim hazır sayılır. Son bir kesim işlemimiz var. Hop. Düzgün dizmeden de yiyemiyorum. Öyle bir salaklığım var artık.
Neden bilmiyorum ama iyi dizerim. <laughs> İyi yaptığım gibi iyi de dizerim kardeşim. Hop. <clears throat> Bu da son sporum. Zaten 3 set yapıyorum. O yüzden ona göre ayarlıyorum kendimi. Set aralarında da zıkkımlanacağım şeyleri ayarlıyorum. Günlük besin düzenim zaten çok iyi. Bu arada son egzersizim de bu. Şimdiye kadarki yaptıklarım 2-3 günlük bile olsa daha sonrasını görebilmek adına paylaştım bunu da. Öyle. Şimdi bak beyler, burada ben koşudan geliyorum. Koşuya giderken çekmeyi unuttum. Kusura kalmayın. Koşuda çekmenin de yolunu bulursam koşuyu da çekeceğim artık. Öyle bir kararname almış bulunmaktayım yani. Bugün okuduğum kitaptan fazla şey çıkaramadım. Daha çok belli bir hikayenin devamını anlatıyordu çünkü okuduğum bölümlerde. Artık Mike'ın babası ne yapıyormuş, şu bu bir şey yapıyor muydu bilmiyorum. Arkadan gelen kediyi bu arada fark ettim sonradan. Kediyle de takıldık bir ara. Bir yemek verdim, su verdim. Sevmeye çalışınca kaçıyor gerçi de, neyse. İleride kendiniz <laughs> görürsünüz o kısmı. Neyse ben ana konuya geri döneyim. Kitabın bana kazandıracakları güzel para açısından. Gerçekten iyi. Bildiğim şeylerin tekrarı gibi ama bilmediğim bir şey var mı diye tamamını okumak istiyorum zaten. Efendime söyleyeyim. Öyle yani. Ufak bir bölünme yaşadım. Neyse devam edeyim. Öyle. Hop, burada 40 yıldır kullanmaya çalıştığım bir efekt kullanıyorum. <laughs> Ne kadar çöp olsa da kardeşim editler meditler sıkıntı yok. Benim dediklerim önemli, yaptıklarım önemli, sizi teşvik etmem önemli, sizin de yapmanız önemli benim için. Derken kısa geçiyorum o kısımları zaten. Kediyi sevmeye çalıştım, gerçekten gelmedi, moralim bozuldu. Korktu herhalde benden. Birazcık ileri aldım mamasıyla suyunu. Benim de kedim var zaten, o yüzden hazırda bulunuyor. Bak burada şey yaptıklarım. YouTube hesabını büyütme, TikTok hesabını büyütme. Öylesine araştırdım bunları zaten. Para nasıl çalıştırılır? Bak başlığa bak. Neyse, en iyi dövüş sanatı hangisi? Bir Muay Thai, ona çok şaşırdım. 6 Krav Maga. Hani Krav Maga, neyse sorgulamayacağım. Beyler burada da spora gidiyorum. Vücut antrenmanı önemli. Kendimi geliştirmem lazım. Bu da spordan gelmiş halim. Hepsini böyle editleyince fark edilmiyordur belki de. Neyse beyler bayanlar, kendinize iyi bakın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Eski videomuz için linke tıklayın. Bay bay.